Bildiğiniz gibi Eylül ve Ekim ayı Babadağ'ımız için festivaller ayı. Her sene yaptığımız gibi bu sene de ilçemizde çok önemli etkinliklere hazırlık yapıyoruz. Bununla ilgili bir basın açıklaması yapalım ve kamuoyuyla hem sizlerle hem de vatandaşlarımızla, Babadağlı hemşerilerimizle yapmayı planladığımız bu etkinlikleri tarih ve içerik anlamında paylaşmak istedik. Bu bağlamda bugün hep birlikte bir basın açıklamasındayız. İsterseniz ben festivallerimiz ve etkinliklerimizle ilgili sizlere çok kısa bilgilendireyim. Daha sonra sorularınız olursa cevaplamak isteriz. Bu hafta cumartesi ve pazar günü yani 17-18 Eylül tarihlerinde 26. Geleneksel Rahvan At Yarışlarını yapmayı planlıyoruz. Çok güzel bir festival ve etkinlik hazırlığı yaptık. İnşallah kazasız belasız festivalimizi tamamlarız diye ümit ediyorum. Bildiğiniz gibi geçen sene biz Rahvan At Yarışlarını Baba Fest'te birleştirmiştik. 4 gün boyunca ilçemizde hem geleneksel Baba Fest etkinliklerimiz hem de festivalin son gününde Rahvan At Yarışlarını düzenlemiştik. Bu sene orada bir değişiklik yaptık. Rahvan At Yarışları ve Baba Fest'i bir ay arayla farklı tarihlerde yaparak hem etkinlik sayısını ikiye böldük hem de at yarışlarıyla Baba Fest'in izleyicilerinin daha etkin ve güzel bir festival geçirmesi için hazırlıklarımızı tamamladık. İnşallah cumartesi günü güzel bir konserle, Tolga Çandar konseriyle festivalimizi başlatmış olacağız. Akabinde pazar günü de gün boyu at yarışlarımız devam edecek ve arkasından ödül töreniyle bu etkinliği bitirmiş olacağız. Tabii bunun yanında gene satış yapmak isteyen hem yerel hem de Denizli'den farklı illerden gelen standlar orada kendine yer bulabilecekler. Çocuklarımız için yine geçen sene yaptığımız gibi Luna Park'ı da şu anda arkadaşlar geldiler, kurmaya başladılar. Bu haftaki etkinliğimizin formatı cumartesi akşam konser ve pazar günü gün boyu yarışlarla tamamlanmış olacak. Önümüzdeki haftada bildiğiniz gibi bizim geleneksel Karaçöplen keşkek hayrımız vardır. Her sene yaptığımız. Bu sene yine inşallah 25 Eylül pazar günü bu etkinliği yapmayı planlıyoruz. Şu an onunla ilgili hazırlıklarımız da devam ediyor.
Tabii bunun bizim için hem manevi hem de farklı bir anlamı var. Bu keşkek hayrında Türkiye'nin her yerinde yaşayan Babadağlı hemşehrilerimiz Babadağ'a gelerek oradaki akrabalarıyla, tanıdıklarıyla hasret gideriyorlar. Memleket özlemini gideriyorlar. Bu bağlamda keşkek hayrının bizim için manevi bir anlamı da var. 25 Eylül tarihinde de pazar günü saat 11 ile 2 arası Karaçöplen olarak bildiğimiz keşkek hayrını bu sene farklı bir bölgede yaparak tamamlamayı planlıyoruz. Ekim ayında da 21 ve 23 Ekim tarihleri arasında 4. Geleneksel BabaFest etkinliklerimiz var. Onunla ilgili de hazırlıklarımız artık son aşamaya geldi. Çok güzel bir etkinlik planlıyoruz. İnşallah bu 1,5 aylık zaman diliminde 3 farklı etkinliklerle hem farklı illerde, farklı bölgelerde yaşayan Babadağlı hemşehrilerimizle bir araya geliriz. Hem de Denizli'den ilçemizi ziyaret eden Denizli hemşehrilerimize bir araya geliriz. İlçemize sosyal kültürel anlamda, ekonomik anlamda ciddi bir katkı sağlamayı düşünüyoruz. İnşallah sağlık, sıhhat içerisinde huzurlu bir şekilde festivallerimizi tamamlarız demek istiyorum.